Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Şimdi yeni gelen x-suit'i açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben bu sesi sonradan çekiyorum arkadaşlar. Neyin ne geldiğini veya neyin ne çıktığını biliyorum tam olarak. X-Suit çıkarsa video bitiyor arkadaşlar. Öyle bir konsept yaptım. X-Suit'imiz zaten çıktı burada. Arkadaşlar genelde tek atmış gibi oldum. Ama tam olarak bilmiyorum artık. Tek mi attım, şansım yaver mi gitti bilmiyorum artık. Ama çıkardık arkadaşlar elinde sonunda. Şimdi bunu bir de yükselteceğiz. Burada paylaşımlarımı yapıyorum. O zamanki heyecanım <laughs> tarif edemiyorum arkadaşlar size. Şimdi şurada bir paylaşım yapalım arkadaşlar. Hadi yap bakayım paylaşımını. Sonra direkt X-Suite'imizi yükselteceğiz arkadaşlar. Bu sıralar ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Kısaca yazsanız sevinirim arkadaşlar. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Küçüklerimin alnından, büyüklerimin elinden öpüyorum arkadaşlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun diyorum. Bu da bir paylaşmadı ya. Hadi paylaş artık. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Şu sırada iş yoğunluğundan dolayı video atamıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Vodafone yanımda 50 GB güzel bir patlama yapmıştı. Sonrası zaten düşüşe geçti izlenmeler arkadaşlar. Olsun, canınız sağ olsun arkadaşlar. Bir de premium sandık videomuz 7000 izlenmeye geçti diye biliyorum arkadaşlar. Sonrası zaten düştü. 1000 2000 izlenmeler de var. Oradan da açıyoruz arkadaşlar sandıklarımızı. Hadi bakalım bir şey gelecek mi? Geldi mi? Geldi mi? Yok, gelmedi. Sarı taş verdi. İyi, onunla arttıracağız zaten bunu. Yükseltmiş oluruz ne güzel. Şimdi yükselteceğiz arkadaşlar bunu. Ama girişi güzelmiş ha. Moon Knight'a izleyen varsa arkadaşlar, Moon Knight gibi ortasından göğsünün ortasında yuvarlak bir şey dönüyor. Girdap gibi. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar bunu. Mantık açısından çok güzel bir şey olmuş bu. İki seviyemizi yaptık arkadaşlar. Hayırlı olsun yazabilirsiniz. Like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Video zaten bitecek, bu kadardı arkadaşlar. Zaman zaman istemiyorum. Zaten setimize tek atmış olduk arkadaşlar. Ama çok iyi değil mi?